Bir üretim atölyesinde aynı ürünü üreten A makinesi 4 kademeli, B makinesi 3 kademeli biçimde kumanda edilmekte. Gösterge K'da iken kapalı olan makineler bir nolu kademede belli ürün üretecek kapasitede üretime başlıyorlar. Sonrasında her bir kademe artışında A makinesinin bir öncekinin 2 katı adette, B makinesinde ise bir öncekinin 3 katı adette ürün üretiliyor. Şekildeki durumda her iki makinede eşit sayıda ürün ürettiğine göre, yani A makinesi 3. kademede, B makinesi 2. kademedeyken her iki makinede eşit sayıda ürün üretiyormuş. Buna göre B makinesinin kademesi 3'teyken üretilen ürün sayısı A makinesinin kademesi 4'teyken üretilen ürün sayısının kaç katıdır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. İlk başta bir nolu kademedeyken eşit bir şekilde başlıyor bunlar. Belli bir ürün üretecek şekilde başlıyorlar. Mesela A makinesi, B makinesi. Birinci kademede diyelim. Birinci kademede belli ürün üretecek şekilde başlıyorlar. Mesela burada X kadar üretiyor olsun birinci kademede. B makinesi Y kadar üretiyor olsun. Bunların miktarları hakkında bilgimiz yok. Sonuç olarak burada her bir kademede A makinesi bir öncekinin iki katı adette gidiyormuş. O zaman ikinci kademede A makinesi iki katı olduğuna göre 2x. Üçüncü kademede iki katı olduğu için 4x. Dördüncü kademede iki katı olduğu için 8x şeklinde devam ediyor. B makinesi ise 3 katı adette üretiliyor. O zaman birinci kademede Y ise ikinci kademede 3Y, üçüncü kademede 9Y, burada da 3 katı olacak şekilde 27Y şeklinde devam ediyor. Bize şekildeki durumda her iki makinede eşit sayıda olduğuna göre demiş. Şimdi şekildeki durumda A makinesi 3. kademede, o zaman A'daki 3. işaretliyorum 4x'i. B'de ikinci kademedeymiş. B'de de ikinci kademe işaretliyorum 3Y. Yani bize 4x'in 3y'ye eşit olduğunu söylüyor. Bunu eşitleyebilmek için şöyle diyelim. Burada sonuçta 12'de eşitlenecekleri için x'e mesela 3k dersek, y'ye 4k dersek 12k 12k'ya eşit olacak. X ve y'nin ortak bir değer cinsinden de değerlerini bulmuş olduk. Şimdi bize sorduğu ifade B makinesinin kademesi 3'teyken üretilen ürün sayısı. B makinesinin kademesi 3'teyken üretilen ürün sayısı yani 9y. A makinesinin kademesi 4'teyken üretilen ürün sayısını kaç katıdır demiş. Yani 9y'nin 8y'ye, pardon 9y'nin 8x'e oranını sormuş. Biz buradaki y değerlerimizi zaten k cinsinden bulmuştuk. Dolayısıyla 9 çarpı y yerine 4k yazdım. 8 çarpı x yerine de 3k yazdım. Buradan k'lar sadeleşti. 4 ile 8 sadeleşti. 2, 3 ile 9 sadeleşti. Buradan 3. Buradan da cevabımız 3 bölü 2 geldi.